Merhaba kıymetçi, kıymetli dostlarım. Herkese kolay gelsin. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün şöyle yaptım. Görüyorsunuz dışarısı kar. Doğu Karadeniz'deyiz. Güzel bir kar yağdı. Güzel bir soğuklar oldu. Gönül isterdi ki daha erkenden on ikinci aylarda, on birinci aylarda bu soğuklar gelsin. Ama nasip kısmet Şubat ayında geldi. beşi altısında da üçüncü Cemre gelecek. Artık Bismillah diyeceğiz ama burada bu şekilde karın altında bakmak olmayacak herhalde. Çünkü Mart ayı soğuk geçecek. Öyle tahmin ediyorum. Ne kadar hava ısınsa da yerlerde, her yerde kar var. Ondan dolayı bakamayacağız. Azar azar artık arı bakımlarına başlayacağız ama soğuk olacak. E, bu nedenle çok e, sıkı bir çalışmamız lazım. Yani e, koloniyi çok sıkışık çalıştıracağız. Yani öyle içinde şu çerçevede bal var da yazık olmasın değil. O sizi yarı yolda bırakma imtihanıdır. Siz o, o sizi yarı yolda bırakacağına siz onu uzun ömürlü yaşamaya sevk edersiniz. Daraltma, sıkışma, sıkıştırma yaptıktan sonra. Şimdi bugünkü konumuzda şöyle geliyoruz. Şurada şöyle göstereyim. İki adet kovanım vardı şurada. Yaklaşık on gündür bunun üstü kapalıydı. Ve arı çıkışları olmuyordu. Bugün de yağmur. Ve burada şu peteklerin olduğundan dolayı yani tam güneş vurmuyordu. Bunları buradan alayım dedim. Şöyle içeri koyma gereksinimi duydum. Şu baştaki iki tane peteği buradan aldım. Şuradan içeri koydum. E, deneme amaçlı. E, benim oynattığım sadece e, bir karış. E, bilemedin ikinci, üçüncü günü bir karış daha. Yani petek, e, bir petek boyu taşınmaz. Çünkü arı oraya alışmıştır. Ondan dolayı şimdi e, yedi sekiz e, yaklaşık on gün oldu. on gündür kar yağıyor. Ve buranın üstü, şuranın üstü şöyle tamamıyla kardı. Yani hiçbir şey gözükmüyordu. Hiç arı dışarı çıkmadı. Yattı. Ee, benim tahminlerime göre arı yedi günde, hani üç günde dört günde yerini unutuyor. Tekrar uçuşa geçiyor. Ondan dolayı şimdi ben bunu buradan aldım. Bu iki kovanımı buradan aldım. İçeriye koydum. Hele ne olacak? Güneşli günde kesin geleceğim. Hava açtığında. Hele buraya e, tarlacılar gelecek mi? Nedir ne değil. Eğer tarlacılar geldiyse de yapacak bir şey yok. Demek ki arı bu e, tezi daha doğrulamış olacağım.
Çünkü arı yerinden oynamaz diyeceğiz artık. Ama gelen olursa da şu önündeki kovanlardan birine girecektir. Ee, öyle tahmin ediyorum. Ee, burayı boşaltmamın asıl amacı e, balina e, kovan diyoruz. Şöyle gösterelim. Şu balina, evet, rengarenk, bunu temizleyeceğim. Ee, sevgili dostlarım. Ee, bunu temizleyeceğim. Bunu orada bu sene kullanacağım. İki sene kullanmıştım. Çok güzel verim almıştım. Ee, balina diyorlar. Taput kovan diyorlar. Diyen diyor. Şöyle geldik. Şu yirmi üç numaralı kovanımla şu yirmi dokuz nolu kovanımı oradan aldım. Geldim. Ve bakalım ilk güneşli havada nasip kısmet olursa geleceğim buraya. Bakacağım. Hele geri dönüşler var mı yok mu? Onu bir kontrol edeceğim. Yani arı alıştığı yerde, yani o tarlacılar yön e, şeyinde yani hiç unutmuyorlar. İnşallah bayağı bir zamandır kapalı olduğundan dolayı inşallah geri gelmezler. E, mutlu olurum yani. Oraya da asıl amacım e, balinayı koymak. Bu sene onu orada orada ana üreteceğim. E, baş, e, besle, yani diğer kovanlarıma da katlı arılarıma da oradan takviye vereceğim. E, durumu ondan dolayı, çünkü yerim yok. Yerim olmadığından dolayı orayı boşaltmak istedim. Güzel de oldu. İki kovanımı içeri aldım. Orasını genişlettim. Orada ana arı üreteceğim ve destekleme kolonisi olarak oradan yumurtalı getirip diğer kovanlarıma vereceğim. Çünkü herkesin, her arıcının e, bulundurması gereken bir peteklerden biridir. Yani nasıl roşet kovan e, bulunduruyorsak, şimdi şöyle göstereyim ben. Evet, ben de bu ne? Beşli. Altındaki altılı, altılı roşetlerin şöyle göstereyim. Zaten ben e, sekizlilere geçtim. Evet, burada da yine beşli roşetim var. E, straforlarım var. Straforları göstereyim. Bakın şu üstte straforu görüyor, görüyor musunuz? Şöyle köşede son iki peteğimiz. Şöyle yakınlaştıralım. Evet, straforumuz da var.
Yani tabut kovan ya da balina bir arıcıda olması gereken peteklerden biridir. Bir de eğer ana arı üretimi yapıyorsanız, gerçekten ırkınızı korumak istiyorsanız şöyle yani arılığınızda kesinlikle kara kovan olması lazım. Şimdi bu benim birinci kara kovanım ve şöyle geliyoruz. Şuradan şu ikinci kara kovanımız. Evet. Şuradan göstereyim. Arkaya bende yer olmadığından dolayı. Evet. iki tane daha burada var. Görüyorsunuz kara kovan. Biri şu. Arkadaşlar bunlar canlıdır. Bunlar canlı petekler. Yani e, bir arıcıda gerçekten ana arı üretim eğer yapacaksak kara kovanımız olması lazım. Ve destekleme kovanı, bu tabut kovan, balina kovan olması lazım. Bunları diyelim. Gerçekten güzel bir bakım yapmıştım. Oksalitimi falan vermiştim. Ama şimdi bayağıdır içini açmamışız. Heyecanla bekliyoruz. Ne çıkacak karşımıza? Ee, bahtımızadır. Bahtımıza ne çıkarsa bahtımıza diyelim. Ee, videomu bu, e, burada sonlandırıyorum. Sürçülisan ettiysem kusura bakmayın. Ee, böyle tek başıma bir video çekiyorum. Profesyonelce bir video çekmiyorum. İnşallah çektiğim videolar e, sizler için uygundur. İnşallah bir şeyler vermişimdir. Ama illaki şu notlardan birisidir. Yani defter tutalım. Dışarıdan arı almayalım. Bulunduğumuz bölgeden arı alalım. Gerçekten arı hastalıkları had safhada. Bunlar için de bir video çekeceğim. Yani demek istediğim budur. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Buradan da söyleyeyim, halen daha elimde karışık kestane balı var. Orijinal kestane balı ve Ardahan çiçek balı var. Ee, sipariş vermek isteyenler e, YouTube kanalımdan, Instagram kanalımdan telefon numaralarım var. Oradan e, bana mesajla arayarak e, Türkiye'nin dört bir yanına e, kargo e, kargoyla gönderim yapıyorum. Herkese teşekkür ediyorum. Doğayla baş, baş başa kalın diyorum. Görüşmek üzere, kolay gelsin. Porkud Arıcılık selamlar.